Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Çok değerli kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Allah'ın selamı, bereketi üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, malumunuz üç aylar denilen Recep, Şaban, Ramazan ayının tam ortasındayız. Ramazan'ın müjdecisi olan, üç ayların kırk beşinci günü olan, Şaban ayının on beşinci günü olan, gecesi olan bu gece Berat Kandili. Berat malumunuz, bunu daha çok mahkemelerle uğraşan insanların sık sık duyduğu bir kelimedir ki affolmak, bağışlanmak gibi manalara gelmektedir. Bu akşam manevi günahlarla yüklü olan insanların Cenab-ı Allah'a yalvardığı zaman bağışlanacağı, affedileceği bir gecedir. Bunun için Cenab-ı Allah cümlemizi beratını eline alan kulları arasına ilhak eylesin. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem malumunuzdur. Üç aylar yaklaştığı zaman Allah'ım Recep, Şaban aylarını bize mübarek kıl, bizleri Ramazan ayına ulaştır buyurmuştur. Bunun sebebi hepinizce bilinmelidir ki üç ayların başlangıcı olan Recep ayının ilk cuma akşamı Regaib Kandili'ydi. Bunu geçtiğimiz günlerde kutladık, ihya ettik. İnşallah Cenab-ı Allah o gün, o gece yaptığımız ibadetleri indi ilahisinde kabul eyler. Daha sonra Recep ayının yirmi yedinci gecesinde Miraç Kandili'ne eriştik. O geceyi de ihya ettik ve Cenab-ı Allah'ın bizlere hediye olarak gönderdiği hediyeleri, yani namazı, kelime-i şehadete inanan Müslümanların cennete gideceği ve yine Bakara suresinin son iki ayetini gönderdiğini, bu hediyeler karşısında inanan insanlar olarak sevindiğimizi ifade ettik ve namazın bizim için nasıl yüce bir ibadet olduğunu da idrak ettik, anladık ve o günden beri de gerçekten bu günleri değerlendirmeye çalıştık. Nihayet bugün ise Üç ayların tam ortası olan Şaban ayının on beşinci gününe, on beşinci gecesine geldik. Adı da Berat Gecesi oldu bu gecenin. Günahkarların yalvardığı zaman yalvarışını işiten Allah'ımız, yürüyerek gittiğimiz zaman bize koşarak geleceğini ifade eden Allah'ımız, bizleri daima bağışlamak, affetmek istediğini beyan eden Allah'ımız, inşallah bu gece bizleri affedip berat alan kulları arasına ilhak eder. Bu gece aynı zamanda Ramazan'ın müjdecisi olan bir gecedir ki, Ramazan ayı için Peygamberimiz duasında bizleri Ramazan'a eriştir, Ramazan'a eriştir ifadesi gerçekten düşündüğümüz zaman manası ve anlamı yüksek olan kelimeler ve cümleler ve sevindirici cümleler, ifadelerdir. Çünkü değerli kardeşlerim, <clears throat> Peygamberimizin Ramazan ayını arzu etmesi Kur'an-ı Kerim'de Ramazan ayı için indirilmiş başlı başına bir sure vardır ki hepimizin bildiği bu surede Ramazan ayının onda bulunan Kadir Gecesi'nin ne kadar yüce bir gece, ne kadar yüce bir ay olduğu ifade edilmektedir. Bizim Kadir Suresi dediğimiz surede şu ifade edilmektedir. Kur'an-ı Kerim'in bu gece indiği, bu gecenin bin aydan hayırlı olduğu ve yine inanan insanların bu gecede kurtulduğunu ve sonunda da bayram yapmayı hak ettiği ifade edilmekte. Malumunuz biz Müslümanlar olarak Ramazan ayını ibadetle, geceleri namaz kılarak, camilerde her zamankinden daha fazla veya Allah'ın huzurunda daha fazla durarak, gündüzleri de oruç tutarak geçirmekteyiz. Çünkü bu gecenin yüceliğini Cenab-ı Peygamberimiz de birçok hadis-i şeriflerinde zikretmiştir. Çünkü Müslümanlar bu ayda, yani Ramazan ayında diğer zamanlardan daha fazla Allah'a yakın olmakta, Allah'a tevbe etmekte, Allah'a dua etmekte ve Allah'a yalvarmakta. İşte bunun için şeytanların bağlandığı, cehennem kapılarının kapandığı, cennet kapılarının açıldığı yüce bir ayı merakla, umutla, sevinçle beklemekteyiz. İnşallah on beş gün sonra Ramazan ayına da ulaşmış olacağız. İşte bugün içinde bulunduğumuz Berat Kandili bugün ve bu gece bizlere artık Ramazan'ın geldiğini, ruhen ve bedenen hazırlanmamız gel- gerektiğini ifade etmektedir. İnşallah adı Berat olan bu gecede bizler Cenab-ı Allah'ın çok çok insanların günahlarını, çok çok insanları affettiği bu gecede bizleri de affeder. Bu konuda Hazreti Ayşe anamızdan rivayet edilen bir güzel sözde Peygamberimiz bu gece ibadet ederken yatağından fazlaca uzaklaşınca Hazreti Ayşe anamız merak etmiştir. Ve Peygamberimizi o günün şartlarında nerede kaldı, ne yaptı gibi ararken veyahut da merak ederken Cenab-ı Peygamber Hazreti Ayşe anamıza ben sizi, sizi ihmal ettiğimi mi zannettiniz? Bu gecenin ne olduğunu bilir misiniz diye sorduğunda Cenab-ı Peygamber Peygamberimize Hazreti Ayşe anamız Resulullah daha iyi bilir dediği zaman Peygamberimiz Cenab-ı Allah bu gece Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri kadar günahı olan insanları affeder buyurmuştur. Buradaki koyunların tüylerinden maksat da Cenab-ı Allah günahı ne kadar çok olursa olsun inanan insanlar inanarak ve Allah'tan umarak, bekleyerek Allah'tan af dilerse, tevbe ederse Allah onların günahlarını affedeceğini ifade etmesidir. İnşallah bu dünyada yaşayan birer kul olarak zaman zaman işlediğimiz, yanlışlar yaptığımız mutlaka vardır. Bu günahlarımızın affı için manevi iklimi bol olan, maneviyatı yüksek olan bu gecede bizler de diğer inanan insanlar gibi beraatini alanlardan oluruz. Cenab-ı Allah cümlemize bu geceyi hayırlı kılsın. Cenab-ı Allah cümlemize bu gece ibadet edip af olmayı nasip etsin. Cenab-ı Allah Peygamberimizin duasında olduğu gibi bu geceyi ihya edip Ramazan ayına ulaşmayı ve Ramazan ayını da gerektiği gibi ibadetle, taatla geçirip bayram yapmayı cümlemize nasip etsin. Tekrar geceniz mübarek olsun. Kalın sağlıcakla.